Arkadaşlar merhaba. Evde bulunan bıçağımızı kupa bardak ile jiletten daha keskin olarak bileceğiz birlikte. Kupa bardağın altında sır yoktur. Bu toprak ve taşlardan yapılıyor. İçinde sertleştirici maddeler katılıyor. Çok sert ve çok küçük parçacıklardan, partiküllerden oluşuyor. Bıçağımıza 15-20 derecelik bir eğim veriyoruz. Ve tek taraf bileceğiz. Tek ağzını bileceğiz. Diğer taraftan bilemeyeceğiz. Aşırı bir keskinliği ancak bu şekilde elde ederiz. Sağ tarafı bilediğimiz zaman solda çok dik bir alan oluşacak. Çok keskin ve dik bir alan. Sağ elini kullananlar sağ tarafı bilecek. Sol elini kullananlar sol tarafı bilecek. Sağ eli kullananlar sağ bilediği zaman solda dik bir yüzey oluşacak. Kestiğimiz parçalar düzgün olacak. Şimdi eğimimizi verdik. Kupa bardağımızı dik olarak sürüyoruz. Hafif eğim verdik bıçağın ağzına. Diğer tarafta çapak oluşabilir. 5-6 sefer. Düz olarak bunu. Tekrar bilelim 10 sefer. Bıçağımız şimdi jiletten bile keskin hale geldi. Bıçağı bardağa sürtmeyeceğiz. Bu şekilde kuvvet veremeyiz. Bu şekilde bir kuvvet verirsek bardakla bıçağı bilersek en az 5-6 kat daha fazla kuvvet veriyoruz ve ona göre keskinleşiyor. Bıçağın en zor kestiği maddelerden birisi kartondur. Bıçak ne kadar keskin olursa olsun testerenin yaş ağaca saplandığı gibi saplanır kalır. Aşırı keskin olması gerek. Şimdi deneyelim. Tek kesişte presten çıkmış gibi kesti kartonumuzu. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.